Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dokuz Şubat Cuma günü akşam on üç çeyrek geçiyor. Altın kısa vadeli günlük analizimize başlıyoruz. Öncelikle altın bin yedi yüz altmış beş test etti. Biliyorsunuz bin yedi yüz altmış beşi e, önceden söylemiştik birkaç gün öncesinde. bin yedi yüz altmış beş test edecek diye, hatta iki gün öncesinden de e, yazmıştık. Ben pek e, kesin konuşmayı sevmesem de arkadaşlar burada apaçık e, geliyordu ve onun öncesinde de bin yedi yüz altmış beş kırılırsa daha kötüsü de gelebilir diye yine uyarmıştık arkadaşlar. Ve ons tarafından hemen başlarsak arkadaşlar, ons grafiğini açıyorum. Ons altın grafiğini günlük bazda burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bin yedi yüz altmış birleri test etsek de yine bin yedi yüz altmış beşlerin üzerine e, şu an e, bir hareket ettik ve şu an bin yedi yüz seksen birlerdeyiz. Yavaş yavaş hareket kendisini toparlıyor. bin yedi yüz altmış beşlerde arkadaşlar buradan ben e, bir tepki geleceğini düşünüyorum. Dolayısıyla bakın burada bir ikili tepe oluştu. bir, iki, üç yani sol, sağ omuz ve baş şeklinde bir formasyon vardı. Burada takip edeceğimiz kritik nokta tabii ki bin yedi yüz altmış beş. Burası artık bizim için boyun çizgisi oldu. Bu noktadan sonra arkadaşlar e, biz bu e, altı kırarsak, o yüzden ben kötü olabilir demiştim. Bakın İlla formasyon e, olması gerekmiyor. Formasyonun gerçekleşmesi gerekmiyor ama şu yükseklik kadar eğer e, boyun çizgisi kırılırsa burada bin beş yüz elliler gözüküyor ama bunlar gerçekten uzak seviyeler olarak karşımıza çıkıyor. E, ve dediğimiz gibi daha öncesinde de şuradan bir tane paralel çizgi çektiğimizde ve bunu da kopyaladığımızda arkadaşlar şu alt desteğe koyduğumuzda burada da yine alt tarafta bin altı yüz seksenler, bin altı yüz yetmiş beşler karşımıza çıkabilir diye konuşmuştuk. Ve burada da bin altı yüz yetmiş beş, pardon bin yedi yüz altmış beşler şu an sağlam destek olduğu için buradan bir geri sekme olabilir. Ve bu geri sekmede en azından arkadaşlar burada bin yedi yüz doksan beşlere doğru, eğer iyi durum devam ederse de burada e, benim tahminim bin sekiz yüz otuzlara doğru. Hemen bakalım. Fibo olarak baktığımızda ise evet bin yedi yüz otuz beşler, e, onun altında da bin sekiz yüz yirmiler diyelim biz. bin sekiz yüz yirmiler burada daha gerçekçi gözüküyor. Yani biz kısa vadede hızlı bir şekilde bin yedi yüz doksan yedilere veya bin sekiz yüz onlara doğru bir hareket yakın zamanda e, görebiliriz Mart başında arkadaşlar. Ve sonrasında da Mart'ın ilk haftasından sonra yani on Mart'a doğru da bin sekiz yüz yirmi bin sekiz yüz otuzlar karşımıza çıkabilir. bin yedi yüz altmış beşlerde şu an e, en azından ilk etapta tutunmuş gözüküyoruz arkadaşlar. Bunu sizlere aktarmak istiyorum. Ve şöyle bir Paralel kanal çizersek bakın üstten ve alttan geçen ve dün de bunu anlattığımızı hatırlıyorum ben. Bakın şu şekilde bir formasyonumuz var. Neden yeniden şöyle bir hareket yapmayalım? Burada da bin sekiz yüz yirmiler gördüğünüz gibi karşımıza çıkıyor. Bakalım buradan toparlayabilecek miyiz? Bunları sizlerle beraber e, inceleyeceğiz. Şimdi birazdan detaylarına gireceğim ama ilk etapta bin yedi yüz seksenlerin üzerinde kapatmamız ilk e, işaret fişeğidir arkadaşlar. Şu an bin yedi yüz seksen birlerde geziniyoruz. Bakalım bugünü en azından bin yedi yüz seksenler üzerinden kapatacağız mı arkadaşlar? Ve burada da şöyle, şöyle bir şekil vardı. Bakın şurası bizim L'mizin üst tarafı ve şurası da alt kısmı, yani şöyle bir L var aslında arkadaşlar. Buradaki formasyona baktığımızda veya tam tersinde buradan baktığınızda L'nin diğer tarafı, burası da baş kısmı. Yani aslında şu insanın bir kolu, burası da diğer bir kolu, burası da başı oluyor. Ve omuzun tepesi, burası da bir tepe arkadaşlar. Gördüğünüz gibi omuz baş formasyonu aslında böyle oluşuyor. Ve burada da e, şurasını boyun kısmında kabul ederseniz veya bunu da arkadaşlar tam tersi şöyle de e, düşünebilirsiniz. Burası ters bir çanak ve buradan bir tepki yükselişi gelir. E, atıyorum bin sekiz yüz otuzlar bin sekiz yüz yirmilere kadar bunları da konuşmuştuk. Yine oradan da bir fibo atarsak, bakın şöyle bir fibo atarsak burada karşımıza çıkacak noktaları bin sekiz yüz kırk, e, kırk beş olarak e, daha uzun tarafta düşünebiliriz. Ayrıca yine şu iki binlerden gelen bizim direnç noktamızı koyarsak en gerçekçi direnç bize o olacaktır ve burada bu noktada da bin sekiz yüz kırkları bizlere gösteriyor ve e, şöyle yine şuradan da bir fibo koyduğumuzda arkadaşlar e, yine burada en fazla bin sekiz yüz kırklar görülebilir arkadaşlar. Bu trend e, içerisinde hareket ettiğimiz sürece en fazla göreceğimiz nokta bin sekiz yüz kırk olur. Oranın üstü arkadaşlar başka bir olay. O noktada çünkü biz bin dokuz yüzler bin dokuz yüz ellilere doğru bir hareket yapabiliriz. E, çünkü şöyle bir çanağı artık tamamlamaya çalışacağız. Yani buradaki bin dokuz yüz altmışlara doğru gideriz ama bunlar e, daha ileriki konular. Biz yakın vadeye bakıyor, bakıyoruz. Yakın vadede bin yedi yüz altmış beşleri taban yapıp bin sekiz yüz yirmi, bin sekiz yüz otuz, bin sekiz yüz kırklara doğru bir hareket yapacak mıyız, yapmayacak mıyız? En azından bin yedi yüz doksan beşler gelecek mi? Biz ona bakıyoruz arkadaşlar. Benim anlatmak istediğim olay bu kısa vadede. Ha, uzun vadeye, orta vadeye soruyorsanız haftalık ve aylık olarak bakmak lazım. Bunları da hafta sonu e, yapmaya çalışıyoruz. Günlük baza tekrardan dönersek biz burada e, lafı uzatmadan arkadaşlar e, bin yedi yüz seksen beş üzerinde kapanış yapmadığımız sürece arkadaşlar halen e, düşüş trendinin ben devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bugün bin yedi yüz doksan birleri test ettik. E, yeniden test edebiliriz. E, bu görünüşe göre eğer bin yedi yüz seksen birlerin üzerinde kapanış yaparsak. E, ama dediğim gibi burada birazcık daha zayıf hareket e, devam ediyor. Ve şunu da yapabilirsiniz en basitinden bakın. Şuradan bir tane düşen kanal çizdiğimizde yine e, bizim Pazartesi günü bin yedi yüz doksan birlerde ciddi bir direnç olduğunu gösteriyor. Bu seviyenin üzerine çıkabilirsek ne ala arkadaşlar, burada ons altın rahatlayacaktır. En azından bin yedi yüz doksan, bin sekiz yüz on, bin sekiz yüz otuz, bin sekiz yüz kırklara doğru hareketin başlangıcı olur mu diye o zaman inceleyeceğiz. Ancak şu çizginin üzerine çıkamazsa e, bir şey beklentisi içerisinde girmenize gerek yok diye düşünüyorum ben yatırım tavsiyesi olmadan. Ve ons altın sinyal tablomuza geçtiğimizde de burada bin sekiz yüz otuzdan en son düşüş sinyali e, yaratılmıştı sistemimiz tarafından. bin sekiz yüz elli beşten bin yedi yüz altmışlara kadar gelmiş durumdayız. Şu an bir toparlama içerisindeyiz. Mum grafiklerine baktığımda da ben anlıyorum e, bunu ve gram tarafına geçebiliriz. Öncelikle gram sinyalleri gösterelim madem sinyallerden gidiyoruz. En son sinyal dört yüz on yediden gelmişti ve dört yüz yirmi ikiden e, üç yüz doksan dörtlere kadar düşmüş durumdayız ve üç yüz doksan beşlerin önemini de dün anlatmıştık. Şu an üç yüz doksan dokuzlardayız arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi uzun zamandır yeşil bir mum yakamıyorduk. Bugün yaktık. Bunun değerlendirmesini de şimdi yapalım. Gram tarafına geçiyorum. Gram tarafına geçtiğimde arkadaşlar burada e, ben bir toparlanma görüyorum. Gerçekten e, üç yüz doksan dokuzların üzerinde bir kapanış yapmamız e, gerçekten e, ilk ateş burada da yakacak gibi gözüküyor. Ancak burada arkadaşlar bizim üzerinde kapatmamız gereken seviye dört yüz dört yüz buçuk T L'nin e, üzerinde kapatmamız gerektiğini ben düşünüyorum. Şu kısa vadedeki düşüş trendini kırmak için burayı takip edeceğiz. Ve pazartesi de gördüğünüz gibi dört yüz bir dört yüz T L arasında bir seviyenin üzerinde bir kapanış yapabilirsek gram altın çok rahatlayacaktır diye düşünüyorum. Ve indikatörler de bize pazartesi salı gününden sonra artık bir yükseliş gelirse salı günü veya pazartesi günden sonra gelmesi gerektiğini bizlere aktarıyor. Ve indikatörlerde de bakın hepsinde bir toparlanma var. Ben gram altında artık birazcık toparlanma bekliyorum. En azından tepki yükselişi, bakın şuradaki gibi, şuradaki gibi bir tepki yükselişi gelmesi muhtemel. Bakın nereden dönmüştük o tepki yükselişinden? Mavi ortalamadan dönmüştük. Mavi ortalama nereden geçiyor? dört yüz beş dört yüz altılar. Yani en azından dört yüz altı T L'ye doğru e, salı gününden sonra arkadaşlar test etmemiz gerektiğini ben düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan diyelim. Peki beş saatlik durum ne diyor? beş saatlik durumda da e, şu bakın pembe ortalamada zorlandığımızı gösteriyor bize. Yani dört yüz T L'nin üzerinde e, kapanış yapmada zorlanabiliriz. Tekrardan üç yüz doksan sekiz üç yüz doksan dokuzlara doğru gevşeyebileceğimizi bizlere gösteriyor. Peki artık bir özet yapalım. Gram pardon ons altında bin yedi yüz altmış beşte toparlanma var. <clears throat> Şu tarihe de bakalım bir arkadaşlar. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Tamam. yirmi üç Şubat'tan sonra bir yükseliş trendi başlayabilir.
Evet, ama ancak şu an bin yedi yüz seksen beş altında, hatta seksen sekiz altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Ama şöyle, ama ama olmasın, yine de bin yedi yüz seksen bir üzerinde kapatmamız ilk olumlu hareket olur. Gayet iyi bir şekilde anlattık umarım arkadaşlar. Ve destekleri de bin yedi yüz yetmiş beş, hatırlıyorsanız burayı da çok uzun zaman öncesinde bir destek olarak vermiştik. Burada e, tutunmaya çalıştı ama olmadı. bin yedi yüz altmış beşe geldik. bin yedi yüz altmış beşin altında da e, bin yedi yüz kırklar vardı arkadaşlar. bin yedi yüz altmışları bugün sarksa da önemli olan kapanış bin yedi yüz altmış beşin altında kapatmadığımıza göre artık burası yine bize destek olacaktır. Direnç tarafında bin yedi yüz doksan bir, bin yedi yüz pardon bin sekiz yüz, bin sekiz yüz on, bin sekiz yüz yirmi, bin sekiz yüz otuz, bin sekiz yüz kırk arkadaşlar. Burası da birazcık uzak tarafta ama yine de yazdık. Peki gram altına geçelim. Gram altında dört yüz bir, dört yüz buçuk diyelim. dört yüz buçuk T L altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Ancak altında bir toparlanma var. üç yüz doksan dokuz üzerinde kapatırsak ons gibi ilk olumlu hareket gelir. yirmi dört Şubat'tan sonra bir yükseliş trendi başlayabilir. Şimdi neden yirmi dört Şubat diyeceksiniz? Ee, burada e, altın tarafında birazcık daha e, hareket arkadaşlar daha yavaş hareket ediyormuş gibi geldi bana. E, bir miktar e, ons tarafında hareket birazcık daha güçlü. O yüzden yine burada ben yirmi dört Şubat olarak yazdım tarihi arkadaşlar. Bunu takip edeceğiz. Tabii buradaki e, doların durumu da oldukça önemli. Şimdi destek noktalarını yine yazalım. Destek noktası üç yüz doksan sekiz, üç yüz doksan altı, üç yüz doksan beş arkadaşlar. Direnç noktası ise dört yüz, dört yüz iki, dört yüz beş e, ve dört yüz altı diyebiliriz buna. dört yüz altı da diyebiliriz. Evet, dört yüz altıların da e, yirmi dört Şubat'tan sonra gelebileceğini ben düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar, bunları takip edeceğiz. Çünkü göstergelerde de bir toparlanma olduğunu sizlere aktarmaya çalıştık. Evet arkadaşlar, e, bu şekilde videomuzun da sonuna geldik. Bu arada e, sizleri rahatsız etmeyecek şekilde eğitim setimizin arkadaşlar tanıtım videosunu sizlere kanalımızda e, göstermek istiyorum. Videonun altına ben yorum olarak ekleyeceğim.
Eğer ilgilenmek isterseniz burada finansal teknik sitemizde ben bir tanıtım videosu hazırladım. İsteyenler bunları izleyebilir. İlgilenenler de mail atarsa bu eğitim hakkında da bilgi alabilirler arkadaşlar. Evet, yarın görüşmek üzere. İnşallah canlı yayın yapabilirsek. Hoşça kalın, iyi akşamlar.